Aile dizimi ile bir sürü sorununuz çözülebilir. Ee, babanızla olan probleminiz, annenizle ilgili probleminiz, iş yerinizdeki elemanlarınızla olan probleminiz. Bütün bunların aslında e, kaynağı, temeli e, yedi yaşına kadar ailenizin içinde yaşadığınız olaylar ve bunlara yüklediğiniz anlamlar, yani kodlarınız sebep oluyor olabilir. Bunlara bakıp burada yaşadığınız olaylardan e, kaydettiğiniz, kod olarak kaydettiğiniz e, kayıtları bulup onların dönüşmesine vesile oluyoruz. Oradaki travmalarınızı bulup onların dönüşmesine, fark etmenize sebep oluyoruz. Ee, ve burada yaşadığımız çok özel anlar oluyor. Sizin bile bilmediğiniz belki hikayeler çıkıyor ortaya. Ve bunları fark edip dönüştürdüğünüzde inanın bugününüz çok daha rahat ve kolay geçiyor. Çünkü bugününüzü o yedi yaşına kadar aldığınız kararlarla belirliyorsunuz. Bugün seçtiğiniz meslek, giydiğiniz kazak, ayakkabı, aldığınız araba, oturduğunuz ev, tüm o yedi yaşına kadar olan kayıtlarınızla belirliyor, belirlenmiş oluyor. Ee, bu arada tabii ki atalardan gelen aktarımların da çok büyük etkisi var. Onlar da verdiğiniz bu kararlarda etkili oluyor. O yüzden lütfen e, ister yüz yüze, ister online, e, F D M bünyesindeyim dediğim gibi. üç yıl diyorum ama her gün en az dört beş dizim izleyen ve birebir katılan, hem temsilci olarak hem yapan kişi olarak da katıldığım dizimlerim var. E, çünkü çok büyük bir aileyiz biz F D M ailesi olarak. Farkındalık, derinlik ve motivasyon ailesi olarak kurumsal bir şirketiz. E, ve birçok arkadaşım var ve biz e, birbirimizin rakibi değil destekçisi olarak çalışıyoruz. Gerçekten çok güzel kişilere dokunuyoruz, çok e, fayda sağlıyoruz. Sadece Türkiye genelinde değil, yurt dışından da arkadaşlarımız var. E, ve biz hmm, bir aile gibi sevgiyle çalışıyoruz, sevgiyle destek oluyoruz. E, lütfen siz de iyi araştırın, e, iyi analiz edin ve öyle dizimlerinizi açtırın. Sevgiyle kalın.